Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Ticaret Bakanlığı 1500 kişilik kadrolu memur ataması hakkında konuşacağız. Bu ilan nerede kaldı? Açıklaması geldi ama ataması henüz yapılmadı veya biz mi kaçırdık, ataması yapıldı mı ile ilgili birçok soru geldi. Onları şöyle bir derleyip toplayıp en azından bir bilgi niteliğinde videomuzu çekmek istedim arkadaşlarım. Elimizden geldiğince bütün atamaları, bütün ilanları zaten kontrol ediyoruz. Sizlere de ilanlar, atamalar hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ticaret Bakanlığı evet resmi bir açıklama yapmıştı. Hatta açıklamayı da bizzat şöyle göstereyim sizlere. 1500 kişilik kadrolu memur açıklaması gelmişti. 2023 yılı içerisinde alım sürecini sonuçlandırmayı hedefliyoruz. Yani 2023 yılı bitmeden bu atama yapılacak. Hatta belki de işe başlanmış olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yani 81 ilin tamamına bir atama olacaktır zaten. 1500 kişilik kadroda lisans mı, ön lisans mı, lise mi, bunların resmi bir herhangi bir açıklaması bulunmamaktadır. Genel itibariyle lisans ağırlıklı olmak üzere, hatta İBF mezunlarının da yine ağırlıklı olacağı bir alım da olabilir. Tabii yine biz resmi yazıyı bekleyelim. Sadece bir ihtimal dahilinde bilgiyi aktarmış olayım sizlere arkadaşlarım. Tabii yine günü geldiğinde sizler 1500 kişilik kadrolu memur atamasına ÖSYM üzerinden 30 tercihinizi vereceğinizi düşünmekteyim ben. ÖSYM aracılığıyla diyor çünkü. ÖSYM aracılığıyla olan bütün atamalar genel itibariyle 30 tercih hakkını barındırıyor. Günü gelince hocam bunun için danışmanlık almak istiyorum diyenler de tabii ki de o zaman gelsin, danışmanlığı o zaman açacağım. Şu andan kayıtları açmamış durumdayım. Çünkü kimin başvuru yapıp yapamayacağı hakkındaki bilgiye tam olarak haiz olun ki boşuna kayıt yapmayın arkadaşlar. Günü gelince atama sayısı veya işte farklı durumları belli olunca ilanı, durumu anlatırız, tanıtırız. Sonrasında danışmanlık almak isterseniz de kontenjan boşluğu dahilinde sizlerin de kayıtlarını almış olacağız sevgili arkadaşlar. 1500 kişilik kadrolu memur ataması, hani ben Kasım ayı içerisinde gelebilir düşüncesindeyim ama tabii resmi bir tarih olmadığı için net bir şekilde aktaramıyoruz. Kasım ayı içerisinde gelmese bile herhalde %100 diyebiliriz. Aralık ayı içerisinde gelecektir. Aralık ayında başka bir merkezi atama da var. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. 2023'e 2 merkezi atama, herkesin başvurabildiği lise, ön lisans, lisans, herkes o zaman başvuru hakkına sahip olacaktır ama orayla çakıştırmamaya özen gösterecekler diye düşünmekteyim açıkçası. Hani son günlere bırakmazlar inşallah, öyle umut ediyoruz.
Kadrolu memur ataması herhalde daha öncesinde gelecektir. Onun açıklaması yapılacaktır. Başvurusu alınacaktır, sonlanacaktır. Sonrasında diğer merkezi atama başlayacaktır. Elimizden geldiğince hepsini tek tek aktaracağım arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Bütün atamaları, bütün ilanları tek tek bilgisini vereceğim. Şu an herhangi bir şekilde başlamamış zaten bir ilan. İlan başlayınca detaylarını da konuşmuş olacağız. Umarım uzamadan Kasım ayı içerisinde gelir diye umut ediyorum arkadaşlarım. Resmi yazıyı bekleyelim. Lütfen sağa sola çok fazla itibar etmeyelim. Resmi tarih geldiği takdirde başvuru süreciyle ilgili bütün kısımları tek tek anlatmış olacağız. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.